Bu dersimizde değerli arkadaşlar döngü yapılarını göreceğiz. Döngü demek ne demek? Yani sık sık tekrarladığımız işlemleri sormadan sormadan yapması istediğimiz, kontrollü olarak yapmak istediğimiz işlemleri biz döngü diyoruz. Mesela çarpım tablosunu başladığımızda 1, 2, 3, 4 ile çarparken 1 çarpı 1, 2 çarpı 1, 3 çarpı 1, 4 çarpı 1 gibi çarparız. Bu bir döngü müdür? Evet, döngüdür. Döngü yapılarından neler vardır mesela? En çok kullanılan ifadeler nedir? İşte sonuç vardır ve sonuçta ne vardır arkadaşlar? Bir karar verme mekanizmamız var. Yani kaç defa dönecek, kaç defa aynı işlem yapacağızla ilgili döngülerimiz var. Evet, for döngümüzü buradan baktığımızda ifade 1, ifade 2, ifade 3 var, ifadesi var. For döngüsünün kullanımı. İfade 1'de neyi kastediyoruz arkadaşlar burada? Bir tanımlama kısmı ve başlangıç değerimiz. Yani değişken atacağız. Atıyorum sayma. Sayma diyeceğiz ki integer'dır. Integer'dır ve birden başlayacak dediğimizde bunu işte ifade 1'i gerçekleştirmiş oluruz. İfade 2 şart ifademiz. Kaçta bitecek? Nerede duracak? Burada belirliyoruz arkadaşlar. Yani kaç defa döneceğini ne yapmış oluruz bu şekilde? Değerlendirmiş oluruz. Mesela ifade 2 10'da 10'a kadar sayacaksa ne diyoruz? 10 ifadesi yaptığımız zaman ne diyoruz? 10 kişilik say dediğimizde ne deriz? Mesela değişkenimiz say demiştik ya, say eşittir 10 gibi veya say büyüktür 10 gibi dediğimizde veya 10 küçüktür dediğimizde saymaya karar veriyoruz. Bu şart doğruysa devam edecektir. Eğer şart yanlış olduğu anda for döngüsünden çıkıp sonraki işleme devam edecektir. İfade 3 de az önceki verdiğimiz değişkenin artış değeridir. Kaçar kaçar artacağını şart olarak belirtebiliriz. İşte burada bizim döngülerimizi burada karar vermiş oluyoruz arkadaşlar. İfade 1 ile başlangıç değerini vereceğimizi az söyledik. Evet, buradan devam şartını gösterebiliriz. Şimdi hemen bir tane basit bir örneğimiz var. Evet, bakın burada gördüğünüz gibi for yapımızın akış diyagramı var. İlk değer atandı. İlk değerimiz hatırlarsanız ne veriyoruz genelde? 0, 1 gibi değer veriyoruz. Doğru mu? Daha sonra koşulu sıralıyoruz. Diyoruz ki koşulumuz doğru mu? Doğruysa devam et. Doğru mu arkadaşlar? Efendim? Evet. Komutlarımız işlemi yapıyorum. Tekrar döngüye dönüyorum. Şartım doğru mu? Evet doğru. Bir daha dön. Tekrar işlemlerimi yapıyorum. Tekrar koşulun başına geliyorum. Dedim ki şart doğru mu? Hayır. O zaman ne yapmış olur işlem? Bitmiş olur. Evet. Mesela buradan biz en basit faktöriyel işlemlerimizi 3 çarpı 2 1'de nasıl döndürebiliriz? 1 ile 2, 3'ü sırayla döndüreceğiz. Doğru mu çarpım olarak? Bunun yerine biz basit olarak şey yapalım. 1'den 10'a kadar olan sayıların ekranda gösteren program olsun. Doğru mu arkadaşlar? En basit projemiz olsun. Bir proje ekleyelim. Ne diyelim?
Göster 1-10 diye bir proje açtım. Tamam arkadaşlar. Bu projemizde butona bastığım zaman ne yapsın? Her tamam etsin. List box'a eklesin mesela. Bir tane list box yapalım. List box eklemeyi biliyoruz nasıl olsa. List box'ımız nerede arkadaşlar? List box. Bir tane label atayalım. İki tane label lazım hatta. Bir tane de butonumuz var. Bir tane de yeter. Text box attığımıza gerek yok. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya text list box'ımızı ekleyelim. Buraya buton diyelim ve bunun ismini şöyle yapalım. Ekle diyelim mesela butonumuzu. Buraya şöyle değerler diye text'ini değiştiriyorum. Gerek yok şuna. Biz, evet şöyle yaptık. Şu şekilde bu kaydımızı dersimizin bu şekilde yaptığımızda değerli arkadaşlar butona bastığımda buton bir click demişiz. Ne demek bu? Butonu kliklediğimde demek. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi hangi döngüyü kullanacaktık? For döngüsünü. For hemen parantez açtığımda bakın. Parantez açtığımda ne diyor? Evet. For. Çift tab yaptığımda kendisi otomatikman geliyordu. Doğru mu? Ama ben normal yapacağım da parantez içerisinde ne diyorum arkadaşlar? Şartımı buraya belirtiyorum. Doğru mu? Ve köşeli parantezi, süslü parantezleri açıyorum. İşlemlerimi burada yapacağım. Doğru mu arkadaşlar? Şartlarımı belirttim mi for parantezinde? Hayır. Integer ne diyelim? Say eşittir kaç? 1. Yani sayma değerim kaçtan başladı? 1'den başladı. Kaça kadar gitsin? 11. Yani 10 kere gidecek. Doğru mu? Doğru mu? 11 olduğunda ne yapacak? Duracak çünkü diyoruz ki say küçük müdür 11'den? Evet. Küçüktür. 11 olduğunda şart doğru mu? Hayır. O zaman yanlış. Kaça kadar artıracağım? Say eşittir ne diyebilirim? Eşittir. Say artı 1'de diyebilirim. Ya da bunun pratik yolu neydi arkadaşlar? Artı artı dersem de say değeri her seferinde birer birer artar mı arkadaşlar? Okey. İstersen ben buraya mesela message box'la message box nokta show deyip mesela efendim message box nokta show, hayır show açtık. Mesela adımızı yazdırıyorum. 10 defa adımızı yazdırdık. Bakın hiçbir sefer ne yapıyor? Her seferinde 10 defa gösterecek. 1. Çalıştır. Birinci, pardon, öbür projemiz etkin oldu. Ne yapacaktı? Ne seçecektik buradan arkadaşlar? Sağ tıklıyorduk. Buradan bakın ne var arkadaşlar buradan? Setup as Startup proje. Aktif olan projeyi ya da çalıştır diyoruz. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın tıkladım. Birinci Nihat'ı yazdı. İkinci Nihat, üçüncü 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti mi? Bitti. Evet. Şimdi bunun yerine ben ne istiyorum arkadaşlar?
List box'ta eklemek istiyorum. List box komutumuz neydi? List box 1 nokta item nokta add. Evet. Neye ekleyeceğiz? Oldu mu? Doğru mu arkadaşlar? Say değerimi ne yaptım? List box ekledim mi? Bakın. Okey mi? Birer birer ekledik. Peki her seferinde desek ki mesela değer 1, değer 2, değer demesi istiyorum. O zaman ne yapardık buraya? Bu şekilde yazıyorduk. Doğru mu arkadaşlar? Genel yazımı buydu arkadaşlar sonuçta. Evet. Text ifademizi text olarak döndürdük ve artı ifadesini kullandık. Bakın değer 1, değer 2, değer 3, değer ne yapıyor? Yazıyor mu? Ya da döngü diyebilirsiniz buraya. Değer değil de döngü diyebilirsiniz. Peki bu ifademizi terse doğru yazmak için ne yapmam lazımdı?
11'e 1.
Evet. Evet, büyüktür.
Büyük.
Büyüktür ne yaptık? Sıfırsa şart doğru mu? Doğru mu arkadaşlar? Şart doğru. Bu sefer ne yapacağız? Aksi aksi yapalım. Doğru mu arkadaşlar? Yani şöyle gösterelim. Normalde ne yapıyorduk? 10'dan başlayıp bu sefer geriye doğru sayıyoruz. Sayı azalttık. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 0'dan küçüğe geldi. Evet, küçük mü? Bakalım ne yaptı? Büyük mü?
Eksi bir yazayım.
Oldu mu arkadaşlar? 0 oldu ya arkadaşlar. 1'den 10'a kadar oldu. Eğer 0'ı da almak isteseydi ne yapabilirdik şöyle? Büyük eşit deseydik ne yapardı? 0'ı da yazar mıydı arkadaşlar? Okey? Evet. Şimdi o zaman tekrar şunu düzeltelim. 1 yapıyorum burayı. Burayı kaç yapacağız? Küçüktür. Say küçük mü 10, 11'den? Küçükten evet, evet. Kaça kaça artacak? Birer birer artacak. İkişer ikişer artırmak istediğimde ne derdim? Artı eşittir 2 derdim. Doğru mu arkadaşlar? Hemen bunu da görelim. Hemen bakın uygulayalım. Hemen görelim. Bakın bu da görün. 1, 3, 5, 7, 9 gördük mü? Artış değerimizi kaç geledik buradan? Artı artı yaparak, artı artı yaparak işlemlerimizi ne yapmış olduk? Göstermiş olduk arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, evet.